Şşt! Zekeriya! Uyansana be adam.
Faredir fare.
Ay uyanır uyanmaz fare dedi adam ya. Bir dakika ben bir sana sorayım Zekeriya değil mi? Ha, mutfaktan tıkırtı geliyor. Acaba neyin nesi diyeyim? Zekeriya şşt! Uyansana. Ay Zekeriya hadi kalk. Hırsızlar, haramiler mutfakta fink atıyor Zekeriya. Mutfağı söküp götürüyorlar. Sen daha uyu.
Ne yapacak lan hırsız bu evde? Manyak mı adam? Ne çalacak? Senin yarım tencere zehirli kapuskandan başka ne var evde?
Hii, Zekeriya. Akşam iki tabak lüpletirken iyiydi ama ha? Zıkkım olsun lan. Zekeriya.
Uyuyorum.
Salak şey. Uyuyorsan benimle konuşan kim?
Faredir.
Ay herif manyak ya. Fareyle bozmuş aklını.
Sen kime manyak diyorsun lan? He? Manyak!
Aa!
He?
Ay!
Kime manyak diyorsun lan?
Ah! Dur lan. Mutfakta fare yok belki ama yatak odasında bir tane ayı var.
He? Kim?
Ayı. Hah!
Ulan sen...
Kız Sıdıka öteye git azıcık hadi. Baban delirip beni yataktan kovdu kız. Azıcık şuraya kıvrılıvereyim ha.
Gel bakalım tombul gel.
Sıdıka. Kız bak ne diyeceğim. Mutfakta demincek bir tıkırtı duydum kız. Tek başıma da gidip bakamadım.
Yani mutfaktan tıkırtı muhabbeti. Ha?
Bana bak fare falan diye söyleme. Bak o laf çok sinirime gidiyor Sıdıka ha.
Allah'ım. Gülün Sururi'dir anne. Mutfakta program yapıyor ya kadıncağız. Karıştırıp bizim mutfağa gelmiştir yanlışlıkla ha. Gülür Hanım o dev gözlerini açıp kapadıkça böyle gürültüler çıkıyordur işte. Hadi sen uyu.
Ya bu cadıyla konuşan da kabahat zaten. Gecenin 4'ü olmuş hala anneyle dalga geçiyor. Pis cadı. Sıdıka.
Ha.
Kız bu yastık tıraş losyonu kokuyor sana söylüyorum. Kalk. Tıraş losyonu kokuyor ne bu?
Evet anne. Yatmadan önce bıyıklarımı kesip favorilerimi düzelttim ya ondan.
Kız doğru konuş anneyle kız. Aa, şuna bak be. Hangi herif aldı koynuna ha? Sinsi yılan. Hay Allah.
Anne bak. Abimle yatmadan önce yastık savaşı yapmıştık, tamam mı? Burada kaldı herifin yastığı. Bak mavi abiminki bu, tamam mı? Ondan kokuyor. Hem artık yat uyu, yoksa kloroform ve eter kokar yastık bandıracağım suratına.
Boğ bari anneyi şuna bak be. Aa, ay burnum koku alıyor Sıdıka ne yapayım onun için sordum kız.
Ailenin beş duyusu en iyi gelişmiş üyesi sensin anne. <laughs> Kulakların gürültüler duyuyor, burnun kokular alıyor.
Sıdıka gözüm pek iyi görmüyor ama. E baksana yastığın mavi olduğunu pek şey edemedim. Hay yoksa gecenin bu saati ileri geri konuşur muydum kızım?
Aa, biz alıştık ama senin bu hallerine. Her geçen gün kalbin daha da fesatlaşıyor anne. Ama ben sana pek kızamıyorum. Yani biliyorum o reality şovlar, entrikalarla dolu haber bültenleri, yolsuzluk, hırsızlık, uğursuzlukla dolu gazete sayfaları sokuyor bunları kafana. Korkuyorsun. Her ışırtıda içeri biri dalıp bir cani gırtlağımızı kesecek zannediyorsun. Olur olmaz öz evlatların üçkağıtçılığından şüpheleniyorsun.
Ay.
Ama bunun sonu yok ki Safiyecik. Yani yazık sana, niye kendi yüreğinin temizliğini, o sağlam yürekle yetiştirdiğin evlatlarına güvenmiyorsun? Bizi hesapsız, korkusuz, sevginle koruyacaksın ya sen tombul. İşte bu. Sen geceyi bize zehir et, ondan sonra da uyuyakal tombik tombik.
Tombik deme anneye. Of. Of. Allah canınızı alsın değil mi? Ha? Topunuzun belasını versin Allah. Alayınızın köküne kıran girsin. Öleyim de kurtulayım ben, öleyim kurtulayım ben. Eşşoğlu eşek bu, eşşoğlu eşek. Ulan bir gün adamın gırtlağına bıçak dayar bu.
Ya ne oluyor gene sabah sabah bu kadın açtı bayraklarını yağıp esiyor.
Yılan. Yılan bu, yılan, hırsız.
Allah Allah.
Hırsız. İt oğlu it, babası kılıklı. Pat. Koynumda yılan beslemiş. Yılan, yılan, yılan.
Kimden söz ediyorsun anne, abimden mi benden mi?
Öbür yılan. Samim abin. Şol eşek. Fil dişi enfiye kutumu çalmış. Ben diyordum size bir tıkırtı geliyor diye. Hayır önce hırsız girdi sandım ama sonra hemen anladım. Tabii çünkü buraya koyduğumu görmüştü o eşek eşek. Çekil kız sen de şu ayağımın altından. Kaç para eder bir tempera alınır mı anne diye soruyordu. Kaç kız maliyenin telefonu?
Ya bırak şunu üf.
Tabii mali şube olmaz çünkü o arabayı çoktan almıştır. Trafik şubesinde aramam lazım. Yolda yakalasınlar yılanı. Kırmızı araba alacağım diyordu. Plakası da 34 sam olacak diyordu. Kız bana bak ben onu süründüreceğim. Hapislerde kuruyacağım.
Ver şunu, çocuğun günahını alma hemen be. Üf, mutfak dışındaki diğer gizli yerlerini düşün, oraya saklamışsındır belki. Mantonun astarı, ne bileyim su saatinin altı ya da bacanın deliği. Sakladığın yerleri karıştırmış olmayasın gene. Ha, bir sefer de babam bileziğimi almış diye tutturduydun. Soba bacasının boş deliğinden çıkmıştı. Bak işte. Yazık sana kız anne. Sosyete karılarının milyarlık antika merakı senin aklını nereden karıştırdı? Deli misin sen?
Sus kız sus. Dön arkanı hadi.
Ah.
Yum gözünü. Heh, kutumu bir yere saklayacağım. Sakın bakma.